Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere ilginç bir karşılaşma göstermek istiyorum. Beyaz taşlarda dünya şampiyonu Magnus Carlsen ve siyahlarda İM Uluslararası Usta Samir Shahidi var Afganistan'dan ve bu geçtiğimiz günlerde bir turnuvada oynandı internet üzerinde ve Carlsen de yayındaydı. Yayında tabii ki onu görmek çok mutluluk verici ve çok da fazla eğlendiğini gördük. Bakalım Samir Shahidi'ye karşı ne oynamış olacak. Beyazlarda Carlsen oyuna ilginç bir hamle olan D3 ile başlıyor ve D3'ün ardından tabii ki açılışın devamının da çok ilginç olacağını zaten düşünebiliriz. Çünkü D5'in ardından burada Carlsen şah D2 hamlesini oynuyor. At F6'ya çıktıktan sonra rakip şah E1 ve rakip siyahlarda E5 oynayarak merkezi ele geçiriyor. Ve tabii ki konuma baktığımızda siyahın inanılmaz bir avantajı var. Çünkü hemen fili de çıkacak ve sonrasında da rok atabilecek ama beyazların öyle bir şansı yok. O yüzden buradaki şahı savunmak için tabii ki öyle siz hemen E4 gibi ya da normal açılış hamlelerini yapamıyorsunuz. Dikkatli olmanız gerekiyor ve burada at D2 oynadı Carlsen. At C6'nın ardından gelişim devam ediyor siyahlarda. E3 tabii ki birazcık daha pasif oynanıyor. Ve fil D6'ya gittikten sonra da şimdi H3 hamlesi gelmiş oldu. Ve artık atı F3'e çıkmak için gelecek ve fil G4'ten de kaçmak istiyor. Çünkü ileride E4'ten sonra sıkıntılar çok büyük. Ve fil E6 gelindi. Tabii ki bu konumu gördüğümüz zaman yani siyahın neden, hani nasıl iyi bir konumda kaldığını görmüş oluyoruz aslında. At F3'e çıkmış oldu. Vezir E7. Vezir E7'den sonra beyazlar tabii ki şahını yani merkezde tutmak zorundalar ve siyahlar da ya uzun rok ya da kısa rok tercih edebilirler. Ama Carlsen burada aslında konumdan mutlu. Çünkü şöyle diyor, rakibim daha sert varyantlar oynayabilirdi ama sadece gelişmeyi tercih etti ve bir piyon sürüşü de olmadığı için aslında şahım burada rahat diyor. C3'ün ardından şimdi at D7 ve artık burada beyazlar E4 oynayabiliyorlar ve E4'te buradaki değişimden sonra aslında D hattının açılması anlamına geliyor ve dikkat ederseniz de beyazlar artık E hattını kapattı ve burada şahının başına en azından belli bir süre bir sorun gelmeyecek. Rok'un ardından file 2 gelindi ve F5 ile artık orayı yarmak istiyor. Vezir C2 E4'e tutunmanın bir başka yolu ve D çarpı E4, D çarpı E4'ten sonra burada rakip F4 oynadı ve aslında şahın burada artık güvende olduğunu söyleyebiliriz. Sadece tek eksik bu kalenin oyuna girme sıkıntısı olacak ama onu da çözecektir diye düşünüyoruz. Ve burada şimdi tabii ki vezir kanadından gelişime devam ediyor burada Carlsen ve B4 oynuyor. B4'ün devamında A6 ve burada kale B1'den sonra belki de A4 ve devamında B5'i de hazırlamaya çalışıyor Carlsen. Şah H8'e gitti ve A4'ün ardından şimdi at F6'ya dönüyor ve burada da fil C4 hamlesini görmüş oluyoruz.
Tabii ki buraya baktığımızda konumda taşları belli bir şekilde kestiğin zaman artık bu şah daha da rahatlıyor. Hatta şah E2, kale D1 fikirleri de olacağı için burada beyazların bir sorunu kalmadı. Kale A D8, fil E6, vezir E6 ve gerçekten gördüğünüzde çok şaşkınlığa düşeceğiniz bir hamle olan burada Magnus Carlsen ilginç bir şekilde vezir A2 oynuyor ve siyahlar tabii ki konuma bakıyorlar ve diyorlar ki bu vezir boşta ve vezir çarpı A2 alıyor. Carlsen birazcık düşündükten sonra oyunu terk ediyor. Yani gerçekten büyük bir dalgınlığa geliyor. Artık veziri B2 ya da C3, B3'e bir bakıyor. Sonra diyor ki ya tamam A2'ye gelebilirim daha iyi hatta deyip burada veziri düşürüyor. Tabii ki ben burada Carlsen'in tepkisini de çok merak etmiştim. Ve Carlsen'in tepkisini de sizlerle paylaşmak istedim. İsterseniz bir bakalım o görüntüleri izlemiş olalım. Şimdi burada vezir A2 koymaya karar verdi. <laughs> Ve Carlsen de ya ilk etapta çok şaşırdı. Artık sonradan gülerek devam etti. En azından tilt olmadığını görüyoruz ve yani bu da bize şunu gösteriyor. Belki kendi karşılaşmalarımızda da böyle vezir uyuduğumuz çok vardır. En azından benim çok var, onu söyleyeyim. Dünya şampiyonundan da böyle bir veziri boşa koyma gelince tabii ki daha farklı hissettim. Bazıları tabii mouse slip diyor ama yani çok belli Carlsen'in veziri A2'ye götürdüğü ve böyle bir vezir fedası ya da vezir uyuması gerçekleşmiş oluyor. Böyle ilginç bir oyunu sizlerle paylaşmadan edemedim açıkçası. Çok da fazla paylaşılmıştı zaten Twitter'da. Ben de bunu sizlere aktarmak istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. İsterseniz yeni videolarda görüşmek için abone olmayı unutmayın ki ana sayfada bol bol karşılaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.